Bugünkü CHP'nin Atatürk'ü ağzına alması sadece Atatürk'ün şanından, şöhretinden yararlanmak amacıyla iyidir. Hiçbir şekilde de içtenlikli değildirler. Onda söylüyor. İki de bir söylüyorlar. Ne ilginiz var kardeşim? Ya en, en olumlu sözle söyleyeyim. Atatürk sosyal demokrat mıydı mübarekler? Atatürk ortanın solunda mıydı? Nereden çıkardınız bunları? Halkçılık yetmiyor muydu? Bir de Atatürk Sosyalist Enternasyon'a üye mi olmuştu kardeşim? Nereden çıkarıyorsunuz bunları? Atatürk sizin yaptığınız gibi ulusu ikiye bölüp de Kürtler, Türkler diye ayrılmaya ne derdi? Nereden çıkarıyorsunuz bunları? Şimdi bizim iktidarı olabildiğine ve alabildiğince eleştirmek hakkımız ve görevimiz. Çünkü bu iktidar yanlış bir iktidardır. Bu iktidar kökten Türk devrimine ve Atatürk'e karşıt bir iktidardır. Türkiye'yi dönüştürmek isteyen nasçı ve ümmetçi bir iktidardır. Türkiye'yi bataklığa doğru sürükleyen bir iktidardır. Tamam. Bunu dilimizin döndüğünce, gücümüzün yettiğince anlatıyoruz ve anlatmalıyız.
Evet.
Ama bunların
Efendim dokunulmazlığınız olmadığı halde cesursunuz.
yerine gelmeklik savında bulunan CHP ne? CHP ne? Bir, demle içli dışlı. Demle içli dışlı. İki, yani hapishaneye girdi diye hakkında hiç konuşamayız diye bir şey yok. Girmeden önce de söylüyorduk. Yani Cumhurbaşkanı adayı diye dayattıklar, hani demokrasi vardı, ne hakla sen bana dayatıyorsun? Kardeşim o CHP'nin Cumhurbaşkanı adayıydı. Nasıl hemen seçtiniz geleceğin Cumhurbaşkanı diyorsun? Ya Cumhurbaşkanı diye dayattıkları adam da ikide bir Kürt sorunu, ikide bir Kürt seçmen deyip duran bir adam. Bu son derece tehlikeli bir sözdür. Nasıl uyaracağız biz bu toplumu? Felaket bir sözdür bu. Ulusu ikiye ayırıyorlar yahu Türkler Kürtler diye. Özgür Özel denen bugünkü CHP Genel Başkanı da Kürt demokratlar, Türk demokratlar deyip duruyor. Bu ne? Dilimin ucuna çok ağır sözler geliyor da yutkunuyorum. Bu Türkiye'ye düşmanlıktır. Bu ulusa düşmanlıktır. Bu cehalet değilse ki cehalet olmasını umuyorum. Başka bir kafiyeli sözdür. Dolayısıyla durumu açıklıkla görmemiz lazım. Açıklıkla ve berraklıkla ve asıl tehlike üzerine üzerine gitmemiz lazım. Tehlike büyük. İktidar ile muhalefet bir yerde birleşiyorlar. Türkiye'yi bölmek konusunda birleşiyorlar. Ulusu bölmek, ulus bölününce ülkede bölünür.
Önce zihinlerde ulusu bölüyorlar. Bunun sonucu ülkenin bölünmesidir. Ana muhalefet denilen, yani yok öyle bir şey ama denilmesinde sakınca yok. Ana muhalefet denilen CHP lideriyle onun topluma Cumhurbaşkanı diye dayatmaya çalıştığı kişinin söylemi ve eylemi son derece tehlikelidir. Hiç onları savunmaya gerek yok efendilerim. Kimi savunuyoruz biz? Kimi savunuyoruz? Niye savunalım? Şimdi biz Giresun'da il binasının açılış törenini yaptık partimizin. Çok teşekkür ederim. Giresun Belediye Başkanı ile ilçe belediye başkanları geldiler. En önde oturdular. Benim bir saatlik konuşmamı dinlediler. Sonra da ara verince işimiz var diye gittiler. Doğal vatandaş bekliyor diye gittiler. Ama il başkanı gitmedi. Getirdi bir kağıt bana. Dedi ki siz dedi Ekrem İmamoğlu'nun tahliyesi için imza verdiniz mi? Vermedim. Şimdi vermek ister misiniz dedi. Hayır istemem dedi. Yani vermediysem şimdi niye vermek isteyeyim? Sonra onu ayıplamışlar. O da demiş ki ya ayıp ettik hakikaten yapmamalıydık filan. Vermedim, vermem. Niye vermem? Hangi konuyla ilgili vereyim? Ben ne bileyim. Yani şimdi ortada bir dosya var, bir şeyler var falan. Yani hukuki olarak yargılanan bir kişi imzayla mı çıkarılacak? Hukukumuzda böyle bir söylem, böyle bir yol, böyle bir yöntem var mı? Bilmediğimiz bir dosya. Ben o dosyanın nesine güvence vereceğim de, nesine kefil olacağım da imzalayacağım. Niye imzalayayım? Yanlıştır. Birçok yurttaşımız ya Türk, efendim Türk ezileni korur. Böyle bir şey yok. Türk haklı olanı korur. Bir efsane efendim işte Osmanlılar gelmişler o zaman Kayı aşireti Anadolu'ya. Yukarıdan bakmışlar ki bir ovada iki taraf savaşıyor. Yenilenin tarafında olmuşlar. Yalan. Böyle bir şey yok tarihte. Ama uyduruldu. Türk ezilenin tarafında olur. Hayır, Türk haklının tarafında olur. Kendi ulusunun tarafında olur.
Peki.
Dolayısıyla böyle bir şey yok. Niye olsun? Ya eğer, neydi orada olay şuydu. Moğollarla Selçuklular savaşıyor.
Hı hı.
Selçukluları kendilerine daha yakın buldukları için gittiler Selçukluların safında yer aldılar.
Hı hı.
Ezilenin safında falan değil.
Çok doğal.
Peki.
Evet, yani bir takım masallar. Yani söylediğim şu. AKP, evet. Ha, bu arada AKP'de yolsuzluk falan yok. AKP'liler yolsuzluk yapmazlar. Bizim birçok arkadaşımızın anlayamadığı nokta bu. Yani başlangıç noktasını unutursak sonra konuştuğumuz sözlerin de çok anlamı olmuyor.